Herkese merhaba. Bugün size yükselen ikizlerin 2026 etkilerinden bahsedeceğim. 2026 etkilerinin genel olanını umarım dinlemişsinizdir. 2026 çok önemli bir dizilime sahip ve bu dizilim ikizler için kişisel bir dönemi değil, yön değiştiren bir kader eşiğini anlatıyor. Kişinin inançları, kimliği, sosyal yönü ve maddi değerleri aynı anda yeniden yazılıyor. Şimdi etkileri net, katmanlı ve birlik bilinciyle anlatalım. Genel tablo. İkizlerin eski dünya görüşü çöküyor. Yeni kimlik sahneye çıkıyor ve gelecek yeniden yazılıyor. İkizler artık eski doğrularıyla ilerleyemez. Kendini saklayamaz. Daha özgün, daha bağımsız bir benliğe çağrılıyor. Bu süreç sarsıcı ama özgürleştirici olacak. Bu dönemde mesleki yön neye evrilir? Bilgi kimliğe, kimlik toplumsal katkıya, toplumsal katkı da maddi değere evrilecek. Ve ikizler bilgiyi sadece öğrenmez, dönüştürür. Kendini gizleyemez, görünür bir uzmanlığa geçer. Kalabalıklara değil, bilince hitap edecek. Unutmayın, önümüzdeki dönem kova dönemi olduğu için ön plana çıkmak dönemi değil, birlik bilinci dönemi. Birlik bilincine, paylaşmaya doğru gittikçe herkes kendini gerçekleştirebilir. Evet, şimdi önce Plüton'un kovadaki geçişinden bahsedelim. 9. evinde ikizlerin 19 sene daha devam edeceği için daha bebek bir transit Plüton'un kova geçişi. O yüzden gittikçe artan bir 9. ev etkisi yaşıyor ikizler. Önce inanç ve anlam, yaşam felsefesinde güçlü bir çöküş ve köklü bir dönüşüm yaşayacaklar. Eski inanç sistemleri yavaş yavaş dağılacak ki bu 2025'te başladı. Ben neye inanıyorum sorusu derinleşecek. Eğitim, öğretme, yayıncılık, yurt dışı temalarında bir dönüşüm yaşayabilir. Bazı yükselen ikizlerler yurt dışına gidebilir. Kova etkisiyle dogmalar yıkılır. Kişi kendi hakikatini bulur. Toplumsal bilince hizmet eden bir düşünce sistemi oluşacak. İkizler inançsal bir dönüşüm yaşayabilirler ve artık ezberden değil, bilinçten bir inanç kurmaya başlamak zorundalar. Ve bu transit akademik bilgi, felsefe, hukuk, etik, astroloji, bilinç çalışmaları, eğitim, öğreticilik, yayıncılık, Dijital içerik gibi bilgi ve inanç temelli mesleklerde gelişim göstertebilir. Önümüzdeki 19 sene burada büyük bir dönüşüm yaşayacak ikizler. Bunun ilk senelerinde olduğu için henüz inanç sistemleri çöküşte ve derinleşme dönüşümde. Ezberden anlatan değil, hakikatini üreten bir kişiye dönüşecekler. 2026 bunun için çok önemli bir nokta olacak. Mesleki yön bu konularda uzman, öğretmen, rehber, danışmanlık yapmaya doğru kişiyi evriltebilir. İkincisi, ikizlerin Satürn ve Neptün'ün Koç'a geçmesiyle 11. evinde hareket etmeye başlaması, sosyal çevre, idealler ve gelecek planlarında sınavlar getirebilir. Eski sosyal çevre ve arkadaşlıklarda elenme, gerçekçi olmayan hayallerin dağılması, ideal gerçek ayrımının netleşmesi oluşabilir. Koç vurgusu ile kendi yolunu çizme, liderlik sorumluluğu, ben bu grubun neresindeyim sorusu gelişebilir. İkizler kalabalıklar içinde kendini yalnız hissedebilir ama doğru insanlarla yeni bir yapı kurmaya başlar. Özellikle kendi grubunu bu dönemde bulabilir. Yani sosyal çevresinde değişimler ama daha sonra kendi ruhsal ailesini bulmak, grubunu bulmak, kendinin ait olduğu yeri bulmak. Topluluk inşa eden bir rol ikizlere açılabilir. Proje liderliği, sosyal bir girişim, bilinç temelli topluluklar, STK kolektif çalışmalar hayatına girebilir. Kendi ruhsal grubunun içerisinde liderlik yapabilir. Özellikle tabii ki koç yerleşimleri de varsa. Ama hayal satmak yok. Somut fayda kişiye şart. Ve ikizler ilham veren ama ayakları yere basan bir lider olabilir. Üçüncüsü, Uranüs ikizlere girince bu sene birinci evinde ikizlerin yola devam edeceği için ikizler kimlikte ani bir uyanış ve özgürleşme, ani kararlar alma, görünüm, duruş ve ifadede değişimler. Ben artık bu değilim hissi yaşayabilir. Ama aynı zamanda kişi kendini saklayamaz, olduğu gibi görünmek durumundadır. Bağımsızlık ihtiyacı artar. Dışarıdan bakıldığında çok değişti hislerini alır. Potansiyel olarak bağımsız ve özgün bir çalışma ikizlere iyice belirginleşebilir. Serbest meslek, kendi markası, kendi sesiyle çalışma potansiyeli ikizlere artacaktır. Klasik kurumsal yapı bu dönemde ikizleri daraltır ve bastırır. Birçok ikizler klasik yapılardan uzaklaşacak, kurumsal yapılardan uzaklaşacak, daha freelance, daha danışmanlık, kendi platformu olan sosyal medya, yazı, konuşma gibi platformlarda çalışmaya başlayacak. Hem 9. ev Plüto etkisi, hem 1. ev Uranüs etkisi. Dördüncü olarak Jüpiter Yengeç'te 2. evinde seyahat ediyor. Yani yükselen ikizler için maddi güvenlik ve özdeğer büyüyor. Para kazanma yolları genişler, kendi değerini fark etme, maddi manevi güven hissinin artması, şifa yöntemleriyle para kazanma ikizlerde çok belirgindir. Çünkü zaten ikinci evleri yengeçtir. Aileyle iş yapmaktan para kazanmak olabilir. Doktorluk veya çeşitli şifa yöntemlerini kullanmak olabilir. Bakım vermek olabilir. Yengeç duygusal bağlılıkla kazanmada getirebilir. Güvenli alanlardan büyüme sağlayabilir. Kişi kendi değerini bildikçe bereketi açılır. Aynı zamanda kazanç kalpten gelir. Para insanlara güven verdiğinde gelir. Koruyucu, besleyici bir alandan da para akabilir. Mesela uygun gelir alanları danışmanlık, eğitim, rehberlik, hizmet sektörü, aile, ilişki, duygu odaklı işler, psikoloji gibi işler, ev, yaşam, şifa temaları olabilir. Bu sene bir de çok önemli Uranüs'ün Plüto ile büyük bir üçgeni başlıyor. 9. evle 1. ev arasında. Kaderle cesaret hizalanıyor. Bu üçgen ani ama doğru yön değişimleri getirebilir İkizlere. Tam zamanında hareket ettim hissi verebilir. Korkmadan yenilik yapma, gücün farkına varma belirginleşebilir. Kriz yok, uyanış var. Bu dönemde kişi uzmanlıkla devrim yapabilir. Burada bu güzel üçgen yeni bakış açısı ve farklı metodolojiler getirebilir ikizlere. Herkesin yaptığı işi değil, senin gibi kimsenin yapmadığı işi getirebilir. Bu kişi için en doğru yön bilgi artı iletişim, özgün uzmanlık, bağımsız çalışma, toplumsal fayda, maddi karşılığı olan hizmet, eğitim platformu kurmak, içerik üretimi yapmak, sosyal medya üretimi yapmak, yazı, video, konuşmayı kullanmak, kendi yöntemini oluşturan uzmanlıklar, eğitmen, mentor, rehberlik, psikolojik danışmanlık gibi yönlere doğru evrilebilir ikizler. Uygun olmayan İşler sırf para için yapılan işler, kalpten yapılan işlerden para kazanırlar. Çünkü ikinci evleri yengeç, katı bir hiyerarşi içeren işler bu dönem için uygun değildir. Yaratıcılığı kapatan kurallar, sesini kısmanı isteyen yapılar ikizler için uygun değildir. Bereket kısılabilir. Bu dönem bir meslek edinme değil, bir duruş inşa etme dönemidir. Çünkü zaten bir bilinç de inşa edecek 9. evde Plüto'yla. İkizler bu zamanlarda neler yaşayabilir? İnanç krizleri ama aydınlanmaya giden yol, sosyal bir eleme, arkadaşların elenmesi, kimlik patlaması, ani, inovatif kimlik değişimleri, maddi güçlenme, özgünlük cesareti, kendi yolunu çizme. Özetle 9. ev Plüto bilgeliğe götürüyor. 1. ev Uranüs ruhun uyanış çağrısı. 2. ev Jüpiter rızkın kalpten gelmesi. Bu dönemde hakikat dışarıda aranmaz, uyanmış benlik onu zaten taşır. İkizlerin önemli 1. ev, 9. ev, 11. ev, 2. ev birleşimi var. 11. evdeki Satürn Neptün'le kolektif arınma sınavına giriyorlar. Özetle bu dönem ikizleri sarsabilir, uyarır, uyandırır ve özgürleştirir. Uranüs'ün 1. evde gezmesiyle eski yol bitmiştir. Yeni yol benliğiyle yeniden başlıyor. İkizler büyük bir değişim, dönüşüm, bilinç sıçramasına giriyor ve kolektif bir karmik arınma yaşayacak. Bu dönemde kendi haritanız üzerinden de hayatınızı planlayabilmeniz için çok önemli bir viraja giriyoruz. Eğer yardıma ihtiyacınız varsa benimle iletişim kurabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.